Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün PUBG Lite'de gene merak etmeyin, mobil videosu da gelecek. PUBG mobil videosu da gelecek. Ali adam geliyor bak bakalım. Stadyuma atlıyoruz, bir kere bile adam gelmiyor ya. M416 işte bu ya. Geldiğim gibi M416 verdi. Stadyum bundan seviyorum. Neyse ayaküstü aldık anasını. Thompson vardı, yanlışlıkla aldık.
Versene oğlum.
Gel.
Silah yok.
120 tane mermi attım birader. Ne salak salak sıkıyor bu ya.
Ben sıkıntı ki. Neredesin abi?
Uzi buldum.
Gel.
Al onları sen. Oğlum al sen, bana verirsin. Te ben şu an aşağı katayım te.
Adam geldi.
İndir.
Lobi.
Lobi spor diyorsun. Sana kim sıkıyor oğlum?
Ben atladım ya, adamı gördüm. Gel görelim. Anlamadım.
Nerede anladım, ben sıktım. Aynen bir tane daha var. Aga bırak bırak bırak. Onu ben alayım. M700 var birader burada, alacaksan. Helal yavrum. Hadi gelin bakalım hadi. Ateş ettik, hadi gelin. Artık ateş ettiniz, hayatınızı kaybettiniz oğlum. Ali kim geliyor? Bak telefon kastığına göre kesin adam var. Şimdi adamlar geliyor bize doğru.
Uzatma şarjörü takayım 416'ya.
UMP'yi hangini değiştireyim? AK'yi değiştireyim mi?
AK al tabi ya. AK olmazsa olmaz. AK ile M4 olacak.
Hangisi?
Sana birisi mi sıkıyor? Atladın oğlum sen.
Nereye gidiyorum?
Hmm.
Ne oldu?
Aynen dikey tutamak falan var aga. Aha önümüze drop düştü aga.
Hı.
T 335'te. Adamlar zaten orada çatışıyordu. Aynen. Enayiler ölecekler şimdi boşu boşuna. Lan ne ses çıkarıyorsunuz? Bak. Gördüm. Yürü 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 koş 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 koş. Gördüm koş koş koş. Kırmızı alandan çık da koşalım. Yakın mesafeye girdik aga başka sıkıntı. Eve girmişler büyük ihtimalle. Gösterme. Gösterme. Allah'ım inşallah kırmızı evdelerdir.
Adam arabala baydı oğlum onların hepsini adam.
Ara oğlum, bir kişi daha vardı buralarda.
Adam baydı işte arabalı hepsini.
Ay kardeşim bu adam buradaydı. Bir tane adam var sadece.
Bir tane baydı. Arabayı tutmuş.
Sen drop tarafından gelmiştir. Bak şu yan tarafımızdaki.
Ne yapıyor bu ne yapıyor?
Aga 556 bıraksam biraz bana 762 var.
Selam.
Adam indirmiş de adamlar dropta. Ne leşini çaldım ben, hasarımı görmüyor musun kaç? Patlayan arabanın orada kimse var mı ya? Karşıya kadar sıkıyorlar. Geliyorum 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 geliyorum. Alihan yat yere, yere yat, yere yat. Yere yat öldüm. Yere yat. Of be. Lan red zone var ya. Çık aga red zone. Gel şuraya gel. Gel sen beni dinle gel.
Şu an gelemem.
Mecbur geleceğim. Ne oldu lan şimdi? Red zone bitti, hayatınızı kaybettiniz. Gel Alihan, beni yalnız bırakma gel. Bekleyemem, bekleyemem. Ölürsün. Karşı yakadakiler sniper falan var adamlarda gel. M249'lu. Aga M249'da Red Zone ölmüş. Enayi. Yürü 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 yürü. Karşıya kay yürü. Aga Red Zone ölmüş <laughs> enayi. Oğlum karşıya kay yürü. Drop indi zaten yürü.
Geliyor geliyor.
Ya nereye gidiyorsun sen? 2 saattir ne diyoruz biz sana? Salak kızan. Kayını bak, arabalı kim? Arabalı habire adam kıyıyor. Ne olmuş oğlum bu adamlara? Hepsi su sesi geldi.
Ben çünkü.
Tamam.
Adamların hepsi dropta. Bak hepsi dropta. Şu üçlü binayı bir ele geçirsek birader. Tamam. Keşke dürbünüm olsa da.
Oğlum dürbün var bende.
3x filan.
Var.
Sen bana bir tane 3x verirsin birader.
Dur.
Oo adam önümde. Alihan koşa koşa gel birader.
Ben de abi.
Yürüyerek gel oğlum.
Bana
Abi 3x al bana.
çık şuradan mı? Çıksana. Hiç yokmuş be. Ha varmış orada.
Tamam abi yürü yürü yürü, koş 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 koş. Ne oluyor lan? Oyunun bug'ını buldum. Aha adamlar orada gördü. Çok pis kastı. Şu üçlü bina var ya GTP'de.
Hı.
Onu alırsak oyun bizde. Birisi zıpladı aşağı indi. Şarjörü mü değiştiriyorsun sen? Dal üçlü binaya dal. Üçlü binaya dal. Sıkıyor galiba. Ali adam mı var lan burada? Gördüm adamı. Bekle. Bayıldı.
5 kişi kaldı.
Yedik. Araç geldi. Bırak bize geldi bırak. Aga adam burada burada burada. Raylarda. Aga adam raylarda cam basıyor.
Aşağı mı?
Te burada.
Nerede be?
Allah kahretsin yanlışlıkla bomba attım. Sakın eve girme Alihan, sakın eve girme. Alihan eve girme, çık çık çık.
Benden oraya yatmış herhalde.
Oraya yattı. O evdeydi veya bombayı görünce çıktı.
Arkada yer yok Allah.
Alihan sıkıyor, kaç. Zıpla kaç.
Vallahi görmüş. Adam.
Öldüremez oğlum o beni. Canı kalmamış da.
Tamam, alamadık.
O baygın bas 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 bas, baygın takım arkadaşı var, bas. Bas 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 bas. Alem benim can masajı, enerji içeceği, ağrı kesici flank. Bu kadar. Enayiler bizim için sis atmıştır. Allah razı olsun kardeşim. Ne diyeyim işte. Çantada yer yok ne demek oğlum. AVM alma sakın. Ve alacaksan alma ya. Bu saatten sonra lazım değil ama. Son iki kişi Ali, ne yapacağız? Enerji, canını full habire enerji içeceği iç. Adamlar zaten şu an bizi kesiyordur %100. Kardeş DM adamlar.
Adamlar öldü.
Emin misin? Arkadaşlar gene win. Platin 3 derken lan platine düşmüşüm ya. He. İkili. İkili girdiğimiz için arkadaşlar platine düşmüşüz. Al şunu arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Efsane bir maç oldu diye düşünüyorum. Yanımdaki arkadaş kusuruna da renkli kartı olarak. Oyunu oynayayım ve disim kusuruna bakmayın. <laughs>
Göt.